Az önce e, yirmi sıfır bir tarihiyle gelen bir haber, Nuh Çimento Sanayi A Ş'den ana sözleşme değişikliği. S P K'dan ve Ticaret Bakanlığı'ndan onay alınmış, genel kurulun onayına sunulacak diye e, not var. Kar dağıtımı ile ilgili değişikliğe gidiyor Nuh Çimento. Maddenin yeni halinde yıllık kar pay, karın pay sahiplerine hangi tarihte ve ne şekilde verileceği Sermaye Piyasası Kanunu ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun konuyla ilgili düzenlemeleri doğrultusunda yönetim kurulunun teklifi üzerine genel kurul tarafından kararlaştırılır demekte. İlave olan madde ise Genel Kurul Türk Ticaret Kanunu Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri ve ilgili mevzuat çerçevesinde pay sahiplerine kar payı avansı dağıtılmasına karar verebilir. Kar payı avansı tutarının hesaplanmasında da ve dağıtımında sermaye piyasası mevzuatı hükümlerine uyulur demekte. Yani hissedarlar kar payı avansı alabilecek duruma gelecek. Öncesinde kar dağıtımından önce kar payı avansı alabilecekler arkadaşlar. Hissedarlar için iyi bir gelişme.